Hepinize merhaba arkadaşlar. Metin2 TR Ruby Server'ın 14. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere 73 level olduk. 74 olmamıza da %6 XP kaldı. Şöyle gördüğünüz üzere 88 set okey var. Bunların hepsini ben oynayacağım videonun başındayken. Ninja'dakini de oynayacağım. Onda da 200 set civarı oldu. Bunları ben oynadıktan sonra tekrar kayda girip kaç tane gümüş çıktığını, kaç tane altın çıktığını göstereyim size. Şöyle bütün setler oynadım. Gördüğünüz gibi 42 gümüş, 41 bronz, 6 tane de altın var. Şu bronzu ben bir aşağı indirim. Bu altın okeyi de açacağım bu arada. 3 tanesini açacağım. 3 tanesi de cebimize kalsın. Şöyle tüp %38.93'te. Elimdeki 9 pelerini bitireyim. Buradan da aşağı indim. Gece otomatik hava bırakacağım. 75 olur. Şöyle 9 pelerini de kullandım. XP 43 oldu. 38'di galiba. Şimdi başlıkta gördüğünüz üzere sayfa görevlerini yapacağım. Yani gördüğünüz üzere genel görevlerden hiçbir görev yapmadım. Sayfa görevi Metin 2'ye hoş geldin göreviyle başlıyor. Bu videonun genelinde sayfa görevlerini yapacağım. Yani bilmeyenler için de göstermiş olacağım ki sayfa görevlerini bilmeyen çok az kişi vardır. Ama benim zamanım komple bununla geçeceği için de içerik ancak bu olacak. O yüzden görevleri izlemeyi sevmiyorsanız burayı direkt geçebilirsiniz. Bu bölümü bile direkt geçebilirsiniz. Çünkü full sayfa görevlerini yapacağım dediğim gibi. 3 münzevi 10 kötü ruh verecek. Şöyle ilk görevimizi de alalım bir. Bunları ben yapayım, öyle kayda girerim tekrardan. Kolay zaten bu görevler. 9 tane de yabani köpeği öldürdüm. Şimdi şehir bekçisine gidelim. Şimdi beni boş boş oradan oraya götürüyor. Ben bunları kayda almayayım. Bunun sayfa görevlerinden itibaren öyle kayda gireyim tekrardan. Bunları bir yapayım da ben. Şimdi görevleri yaptım. Yüzbaşıya git diyor. Galiba yüzbaşından itibaren sayfa görevleri başlıyordu. Şuradan da bilmeyenler için gösterip buradan kar tanesini istiyorum diyelim. Çorap karşılığında kar tanesini veriyor görevleri yapmadan. Hatta gelmişken şuradan Noel sandığını falan da alalım bir. Açalım direkt, ne verecek? 5. 30k yank. Şimdi yüzbaşı bizi Uriel'e gönderdi. Uriel de Kolay Maymun zindanındaki taş anıtına git diyor. Galiba buradan sonra sayfa görevleri başlıyordu. Taş anıtına tıkladım. Geri geldim sonra. Elinde bir kopya var diyor. Şimdi bizi vadinin ortasına gönderiyor. Taş anıtına tıkla geri gel diyor. Taş anıtına da tıkladım. Şimdi Uriel'e geri dönelim. Şimdi Uriel'e geri geldik. Bunu da verelim bir. 1,5 milyon tecrübe puanı verdi. Şimdi bizi ikinci köydeki seyyar satıcıya gönderiyor. Oraya da bir gidelim. Galiba 20 tane gümüş kılıç vermem lazım da envanterin haline bakın bir de. Şöyle mecbur envanterin boşalması için beceri kitaplarımızı da okuyalım. Biraz acele oldu ama yapacak bir şey yok. Shinso bugün okumuşum. Dönüşüm geçti. Jinno'yu da okudum diye hatırlıyorum. Geçti, okumamışım. Öfkede yandı. Jinno ile dönüşüm geçti. Bunun da süresi daha gelmemiş. Evet, 21 tane gümüş kılıç aldım. 20 tane almam gerekiyordu. Kılıçları aldım diyelim. Komşu köyün yakınındaki Veol anıtı diyor. Hangi köydü bilmiyorum. Bu arada anıt buradaymış. Yani komşu köy deyince ben kırmızı bayrak ya da mavi bayrak sandım. Burada tıklayalım hemen. Günlük sayfası geldi gördüğünüz gibi. Burada verelim. Sayfayı da bir Uriel'e verelim. Bakalım ne kadar XP verecek. 1.250 milyon tecrübe puanı verdi. Tanrıçanın gözyaşı da verdi. Şimdi bizi Yangshi'ne gönderiyor büyük ihtimal. Evet, ona da gidelim be. Amacım hem sayfa görevini bitirmek hem de sayfa görevleriyle 75 level olmak. Çünkü artık örümcek zindandan da sıkıldım. Hem XP'ye ihtiyacım varken de görevleri yapayım dedim. Ve videoya da içerik oluyor zaten. Şimdi avcıya geldik. Avcı da bize Eritork büyücülerini öldür diyor. Onları da bir öldürelim. Günlük sayfasını düşürelim. Evet, günlük sayfasını da düşürdüm gördüğünüz üzere. Yaklaşık bir 5-10 dakikamı aldı. Şimdi Uriel'e gidelim. Uriel'e de geldik. Bize yine 1.2,5 milyon tecrübe puanı verdi. 10 tane de beyaz bayrak verdi. Şimdi bizi vadinin oradaki tapınaktaki kibirli karanlık fanatik kesmeye yolluyor. Onları da bir keselim. Onlardan da günlük sayfalarını düşürelim. Uriel'e geri getirelim sonra. Öldüreceğimiz slotlar şu göbekli slotlar, biraz şişkolar, hatta kestim bir tane. Bunlardan keseceğiz. Şöyle 5 dakika slot kestim. Yine günlük sayfası düştü. Bunu da götürelim tekrar Uriel'e. Şöyle bir yolumuzu da vermediysek verelim be. Lanet kitabı diyelim. Bir kitap bulmuşsun diyor. 9 tane daha gerekli diyor. Geçti, çok güzel. Şimdi sayfa görevlerimize devam edelim. Şöyle Uriel'e de sayfayı verelim. Bakalım ne verecek. 2 milyon tecrübe puanı verdi. Yaşam kutsaması da verdi. Şimdi bizi Yongbu çölündeki maymun zindanındaki anıta gönderiyor. Oraya da gidelim bir. Dördüncü sayfa görevi bu arada normal maymun zindanında. Yani zor maymun zindanında değil. Şaşırmayın. Şöyle ilk anıtımıza geldik. Buna da bir tıklayalım. Ve ikinci anıtımızı da bulduk. Buna da tıklayalım hemen. Günlük sayfası da envanterimize geldi. Şimdi dönelim. Şöyle dördüncü sayfayı da Uriel'e verelim. 2 milyon tecrübe puanı verdi gördüğünüz üzere. Uriel bizi yüzbaşıya gönderdi. Bakalım bu ne istiyormuş. 750 bin tecrübe puanı verdi bu arada. Bu da Nakajima'ya gönderiyor bizi. İkinci köyde bu da. Nakajima da geze geze buraya gelmiş. Buna da bir tıklayalım. Bizi kime gönderiyor? Abo, vahşi yüzbaşı görevi geldi. Neyse, bunu da hallederiz artık. 20-25 tane kessem herhalde atar. Şöyle göstermelik ilk yüzbaşını da sizle keselim. Atmazsa zaten tek başıma keserim. Atmadı zaten, çok zor atıyor. Ya buldukça hızlandırılmış şekilde keserim. Bütün yüzbaşıları yemişler. Herkes okçu atmış. Ortalıkta vahşi yüzbaşı yok. Bu arada günlük hediyeyi almamışız. Şunu da bir alalım, ne verecek? Kordeamonis verdi. Bunu da açarız. Bu arada 3. katta da otomatik hava attım. Kastım burada. Vahşi yüzbaşı kesmeye yarın devam ederiz. Evet, bugün yeni bir gün. Hesabımız 75 level olmuş. Bir tüp de dolmuş. Gece otomatik hava bırakmıştım. 10 saat 11 saat kasmış. Şu anda saat 4.30. Sayfa görevlerini tekrardan halletmeye çalışacağım. Levelden ötürü sadece 4 set okey kasmış bu arada. Ruby Lucifer sunucusuna kimse gitmeyince bedava yapmışlar. Tabii ki de biz almayacağız. Buradan günlük hediyeler diyelim. Bugünkü hediyeyi de alalım bakalım. Hydra'nın yüzüğü geldi. Çöp geldi. Seyis bizi çağırıyor. Galiba artık at yemi alacağız. Evet, at yemi. 30 tane canavar öldür, sana at yemi vereceğim diyor. Bu arada pazara da baktım. 6.1633 enlik satış olmuş. Bunu da envanterimize çekelim. Şu pazarı bir dolduralım tekrardan. Şöyle 3. katta kastığım kalkan ve kaskları pazara attım. Gördüğünüz üzere buradan da bir won gelir herhalde. Kalkanı indirim yaptım. 1 won 25'e attım. Yani hala satılmazsa bunu Artı 9'a basacağım mecbur. Şimdi gördüğünüz üzere 22 won param var. Bu parayla bir sürgünlük itemler alacağım. Ayakkabıyla kolyemiz zaten hazır. Küpemiz de hazır. Bilezik, zırh bir de kask alacağız. Ondan sonra sürgüne gireceğiz artık. Şöyle 3.5 won'a 1500 IP 15 şimşek 6. 7. efsuni olan ölümcül alıyorum. Yaklaşık bir yarım saattir de kasklara bakıyorum. Ama hiç 15 şimşekle bulamadım. 4 won'a var anca. Korku maskelerinde artı 0'dan artı 9'a kadar baktım. Yani bu 15 şimşek şeytansız düz. Bunu da çekeceğim. Şeytansız olacak. Hasarımız biraz az olacak ama yapacak bir şey yok. Bunu da 1 eme bulmuştum bu arada. 10 eme atarız pazara. 20 şeytan 10 şimşekli artı 7 cennet bilezik var. 3 won 75 M. Bunu da alıyorum. Bunları da depodan aldım. Bunları da bir giyelim. Tüm itemleri değiştirdim. 60 şimşek oluyor. Simyayı açınca 66 şimşek oluyor. Kostümlerden de bir 30 şimşek gelecek. 96 şimşek olacak. Ele de bir 20 şeytan getireceğiz. 15 ateşli zırhımızı 3 won 48 M pazara atıyorum. 10 ateş demir kaskı 2 won'a, 1 won 85 M kolyeyi ve 1 won 85 M'den de bambu derisi ayakkabısını atıyorum. 1 won 98 M'de 10 ateşli gümüş bileziği atıyorum. Üstümüzdeki kostümleri de pazara attım. Şimdi sayfa görevlerimize devam edelim. Sayfa görevine başlamadan önce de şu 70 level sandığını bir açalım. Çin'den Evsun'un arttırma verdi. Hırsız eldiveni, şeytan çıkarma parşömeni, münzevi tavsiyesi. Tamam, bunlar bizim işimize yarayacak. Öfkeyi bildiğiniz üzere G yapacağız. Bu arada şeytanımız da 46 oluyor. 6 şeytan gidecek. Üst 20 şeytan gelecek. 60 şeytanla gireceğiz sürgüne. Biliyorum bunlar az ama önceden de dediğim gibi sürgünden çok item almadan 95'e atmak istiyorum. İteme vereceğim parayı ya biye falan veririm. Daha hızlı çıkarım. Zaten grupla kasılacağız orada illaki sürgün altında. Ejder altı odasında. Bu arada bugünün ilk yüzbaşından da günlük sayfasını aldık. Vallahi bayağı şanslıyız. Galiba totalde 2-3 tane kestim. Millet bundan 50 tane bile kesiyor. Yine de atmıyor. Uriel'e de günlük sayfasını getirdim. Bakalım ne kadar XP verecek. 2 milyon verdi. Gerçi bizim bu saatten sonra XP'ye ihtiyacımız yok zaten, sürgünde kasacağız. Şimdi de bize örümcek zindanına gitmemizi söylüyor. Örümcek zindanını birinci katında da anıt burada bu arada. Sarı oda. Uriel'e tekrar geldik. 3 milyon tecrübe puanı verdi. Bu sefer de ikinci köye gönderiyor bizi. İkinci köye geldim. Çöl haydutu öldürmemi istiyor. Onu da bir öldürelim. Şu an ilk defa böyle bir olay yaşıyorum. Az önce yerden siyah yuvarlak kalkan artı 2 aldım. Sersemlik karşısına bağışıklık, çeviklik 2 verdi. Yani adam bu okçu öldürmüş burada slot. Ben de bakayım dedim. Harbiden de onu da sersemlikli geldi. O kadar hesap kastım. 3. katta durdum. Hiç sersemlikli kalkan gelmedi. Bu da bizim şansımızmış. 1,5 saattir falan burada otoavdaydı. Daha yeni günlük sayfası düştü. Çöl haydutu görevi yüzbaşından daha zor gibi geldi bana. Ya da ben vahşi yüzbaşından sayfayı erken düşürdüm diye bana öyle geldi, bilmiyorum. Bu arada hızlı müzayede geldi. Buraya aura gelirse alacağım. Ama kimse de aura var yazmıyor. 7. sayfa görevini de şuna verelim. Uriel'e gönderiyor bizi. Oraya da gidelim de. Şimdi de bize yılan savaşçı öldür diyor. Bunu da öldürelim. Kolay gibi bu. Evet, 2 dakika slot kestim. Günlük sayfası da düştü. Evet, teslim edelim şöyle de görevi.
3 milyon tecrübe verdi. 20 tane de cesaret pelerini verdi. Şimdi bizden örümcek zindanı birinci kattan kibirli zehirli örümcekleri öldür diyor. Bu da kolay görev. Bunu da hemen yapalım. 9. sayfayı da düşürdük gördüğünüz üzere. Bunu da gidip teslim edelim. Günlük sayfasını da şöyle Uriel'e teslim edelim. 5 milyon tecrübe puanı verdi. Şimdi bizi galiba buz golemi öldürmeye götürüyor. Buz golemi değil galiba. Soğan'a gidelim bir. Galiba oradaki bir sandığa tıklayacaktık hatırladığım kadarıyla. Evet, burada bir sandık var gördüğünüz üzere. Buna da bir tıklayalım. Günlük sayfasını aldık gördüğünüz üzere. Bir daha tıklanmıyor. Uriel'e teslim edelim mi? 5,5 milyon tecrübe puanı verdi. Bu sefer nereye yolluyor? Birinci kattaki zehirli pençe örümceğini öldür diyor. Onu da gidip öldürelim. İlk pelerinden de günlük sayfasını aldık. Bunu da teslim edelim tekrardan. Şimdi bizi Puyungmo'ya yolluyor. Orada kale varmış. Oraya tıklayacağız galiba. Bu arada mavi bayrağı da özlemişim şu haritayı. Eskiden hep mavi bayrakta oynuyordum. Anıt da burada bu arada. Buna da tıklayalım. Günlük sayfasını aldık. Günlük sayfasını tekrar Uriel'e teslim edelim. 7,5 milyon tecrübe puanı verdi. Bu sefer son sayfa diyor. Gulyabani öldüreceğiz şimdi. Gulyabani öldürmemizi istiyor. Biraz Gulyabani kestim. Beni bu anıta gönderdi. Tıklayalım şuna da. 5,5 milyon tecrübe ve günlük sayfası verdi. Son günlük sayfamıza teslim edelim şöyle. 9 milyon tecrübe verdi. Liderin kitabı falan da verdi. Öyle gördüğünüz gibi karanlık millet görevi başladı. Bundan sonra zaten münzevi ile kötü ruh verecek. Bizi de şimdi Soğan Dağı'na gönderiyor. Oraya da bir gidelim. Haritanın en altında eski mezar taşı anıtı var. Buna da tıklayalım. Yazıt kopyası aldık gördüğünüz gibi. Şimdi Uriel'e geri dönelim. Uriel'e tekrar geldik. Teslim edelim. 12 milyon tecrübe verdi bu sefer. Herhalde bizi 76 level yapmak istiyor. Şimdi de bizi Hayalet Orman'a gönderiyor. Buradan da biraz slot keseceğiz. Belgeyi ele geçirdik. Şimdi gidip tekrar Uriel'e gidelim. Evet, 9 tane de eski belge topladım. Yaklaşık bir 2 saattir 3 saattir rota avda. Bastı kendi kendine. Neredeyse 10 milyon tecrübe puanı verdi ve müzevi tavsiyesi verdi. Şimdi kötü ruh için yapacağız. 3 tane müzevi. Bu arada ben 10 kötü ruhla 3 müzevi almışım, farkında değilim. Gördüğünüz üzere hepsini buraya sıraladım. Bunların hepsini öfkeye okuyacağız bildiğiniz üzere. Artık 80 level olduğunda da müzevi kötü ruh verecek diye biliyorum tekrardan. O zaman bu garanti G olur. Bu arada gördüğünüz gibi bunlar depoya konulabiliyor. Yani bunları 61 level hesabınız varsa bütün karakterlerden yapıp depoya atabilirsiniz. 100 başında şanslı olursanız hepsinin bitmesi bir 5-6 saati bulur en fazla. Tabi 100 başında şanslı olmazsanız da bir günü de bulabilir. Sonra açtığınız hesabı silip tekrar 61 levele kasarsanız da sınırsız müzevi ve kötü ruh kasma oluyor. Ben de dalmışım, kuleye çıkıp şeytan kralı kesiyordu. Onu bile kesmeyi diyecektim mesela. Yani işin ucunda müzevi ve kötü ruh olunca ne olursa olsun tamam diyorsunuz. Tabi düşük levelsiniz. Mesela Büyülü Orman'da metin kıran birisi tek bir müzevi eventinde skill'i geleyecek kadar müzevi düşürebilir. Ama bizim gibi düşük leveller düşüremez mesela. Burada gördüğünüz 29 soruda açacağım şimdi. Şu simyaların süresini bir 24 saat yapacağım. Öyle sürgüne gireceğim. Sürgünde bu simyaların süresi bittiği zaman da sadece Yakut'la Grana'nın süresini arttıracağım. Ama her şeyden önce altyapısı olan simyaları bir üste atmak istiyorum. Belki antika çıkarsa işimize gelir. 3 tane Onyx Ender çıktı. 3 tane de elmasımız var. Bunlardan 2 tane antika çıkma olasılığı var bildiğiniz üzere. Şunları da bir deneyelim. Çıkarsa ekstra para olur cebimize. 12 geçti, çok güzel. Bunda da şansımız var. 2 kere basabiliriz yanarsa eğer.
Tekte geçti ama gerek bile kalmadı. Şimdi kalan işlenmemişlerde de ben simyalarımızın süresini arttıracağım. Sersemti kalkan da 40 M ediyormuş bu arada, ben de 38 M atayım şöyle. Pazardan da 458 M'lik satış olmuş. Şunu da envanterimize çekelim. Şöyle 15 tane yabbi, 10 tane de ızgara altın suda kaldım. Zaten yabbilerden 6 tanesi bende vardı. Aradan tekrar bir 12 saat geçti. Hesabı Kızıl'da otomatik hava bırakmıştım. 19 set kasmış. Hesapta bu arada sürgüne girmeden 76 level oldu. Tüpte %14 dolmuş. Kızıl'dayken de 3 tane eldiven düşürdüm gördüğünüz gibi. Şu altın okeyden de bir iki tane açalım. Ne çıkacak bakalım. Açıyorum. Açtım. Kor değerli. Bir tane daha açıyorum. Süs taşı. Çöp. Bunu da açacağız şimdi. Şöyle her şeyi gizledim. Bunu da bir açtım. Pencereyi açalım şöyle bir. Antika elmasımız var zaten. Pazara atmadım. Yakut yok. Yeşim yok. Safir yok. Grana yok. Onyx'imiz bizim vardı zaten. Enderlerden bir şey herhalde. Ender de değil. Yonutulmuş yeşim gelmiş. Yani buradan zarar ettik. Ama bu Manu zaten bize bayağı bir kar ettirecek. Yani 70-80 eme savaş yaban domuzu alsam bile ederi birden 5 won oluyor bunun. Piyasasından da size de yansıtabilirim. Yansıtma fiyatı neyse size de yansıtabilirim. Yonutulmuş yeşim çıkmıştı dediğim gibi. Bunu da bir üste atalım. Ender oldu. Ender'den antika geldi. 3 tane antikamız var. Elmas, yeşim, onyx. Bunları da gidip bir pazara atalım. Antika elmasla antika yeşimi bu fiyattan attım. Şimdi sizinle bir şey deneyeceğiz. 65 emlik satış olmuş. Bunu da alalım bir. Gördüğünüz gibi bir tane daha onyx çektim. 78 eme. Hesabımızın simya şansı güzel. Bir tane efsaneviye geçerse çok güzel karımız olur. Mithiye denemeyeceğim. Şunu da bir deneyelim. Ender'e attım şöyle. Ben bakmayacağım. Başarılı olmuş bu arada. Aşağıdan gördüm bakmayacağım dedim de. Kritik delici ok gelmiş. Bunda bir fiyatına bakalım biz. Burada gördüğünüz üzere 2068 M pazara attım. Bunun antikası 80 M ediyordu. Yani 78 M'de ben antika aldım bildiğiniz üzere. Yani 160 M'e 2068 M'e dönüştürdük. Çok güzel kar ettik. Yeşim de satılmış bu arada. Şunun parasını çekelim. Videonun sonuna gelelim artık. Videonun sonuna gelmeden önce de son kez şöyle bir şeyler deneyelim. Yavrucuğun piyasası 65M falandı. Bir bakayım dedim. 34M'e kadar düşmüş. İlk önce biraz da dörtlerden başlayalım açmaya. Ametist küpe, tecrübe, ametist bilezik, tecrübe, kristal küpe, mücevher öğesi, ruh kemeri, safir oyma bıçağı. Buradan ejderha alevi lazım ya. Altın kanca, ten kalkanı. Bunun piyasası artmıştı galiba. Aslan ağzı kalkan, cennetin gözyaşı ve yer yok. Böyle açmaya devam edelim. Bilgelin kemeri, ametist kolye, siyah çelik, tecrübe, pet kitabı sandığı. Parasını Razadör çıkarmış olabilir şu an. Razadör yumurtası. Kâra geçirdi bile. Siyah rüzgar takımı, siyah rüzgar takımı, yakut işleme, altın kenet, karışık açtım şöyle. Siyah elbise, deri kemer, son kez gümüş kenet. Parasını çıkardı diye düşünüyorum. Şöyle hidra sandığını da açalım. Zihin taşı destesi, taş sanatı, beyaz inci. Çöp attı. Taş sanatı belki parasını çıkarmıştır ama. Şuradan artık bir porki istiyoruz bildiğiniz üzere. 14 günü kalmış bizimkinin. Tek de çıkar mı be? Yaşam kutsaması, geçit bileti, çülen kafa, yaşam ve çıkmadı. Taş sanatı. Maalesef şöyle bir açılım yaptık. Buradan zarardayız. Zaten yavrucuktan porki istiyorduk. Çıkmadı o da. Bu Razador yumurtasını da açmaya karar verdim. Bildiğiniz üzere bizim de pete ihtiyacımız var. Bunu bir açalım. 3 skill, Tip 1 direkt bakmaya bile gerek yok ama bakalım bir. Gördüğünüz üzere tip 1. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Bu video çarşamba günü gelecek size. Zamanım olmadığı için çarşamba günü direkt 15 dakikalık video olarak size atıyorum. Minimum pazar gününe kadar video gelmeyeceği için kanal boş kalmasın diye mecbur atacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.